İlkokul yıllarında resim öğretmenimiz hadi bir resim yapın dediğinde hepimizin aklına ilk gelen şey şu olurdu. Karlı sıra dağlar, önünde çam ormanları, hemen altında dağlardan süzülüp gelen bir dere, belki üzerinde bir köprü ve sol tarafında küçük renkli bacası tüten bir ev. İşte bizim çocukluğumuzdan beri resmetmeye çalıştığımız bu manzaralar meğerse gerçekmiş ve Norveç'teymiş. 450 bin irili ufaklı gölü, binden fazla fiyordu, şelaleleri, nehirleri, dağları, birbirinden şirin rengarenk evleri ve eşi benzeri olmayan tabiatıyla dünyanın en iyi yaşam standartlarına sahip ülkelerinden biridir Norveç. Ama bu videoda sizlere Norveç'i anlatmayacağım. Onu belki başka bir videoda anlatırım. Bu videoda Norveç'te yapabileceğiniz harika bir tren yolculuğundan bahsedeceğim. Flam Treni. Avrupa Rüyası ile yaptığımız İskandinav turu sırasında katıldığımız dünyanın en iyi 10 tren yolculuğundan biri olarak bilinen Flam Treni, Norveç seyahatinin bir jeneriği gibiydi. Tur otobüsümüzle ulaştığımız Flåmsbana, Flam Fiyordu'nun kıyısında bulunan yaklaşık 400 nüfuslu küçücük bir kasaba. Fiyortları gezen turist gemilerinin uğradığı bu şirin kasabayı yılda 550 bin turistin ziyaret ettiği söyleniyor. Flam Treni buradan kalkıyor. Deniz seviyesindeki Flam'dan 850 metre rakımdaki zirveye %5'lik bir eğimle bu trenle çıkıyorsunuz. İçe ve dışa kıvrılan keskin virajlar içeren bu 20 kilometrelik Flam tren hattında 20 tane tünel var. Bu tren hattı ve tünellerin 18 tanesi elle kazılarak inşa edilmiş. Öyle ki 1940'ta tamamlanan bu tünelin içerisindeki kazma izlerini dahi görmek mümkün. Tepeleri karla kaplı sarp dağları, gürül gürül akan nehirleri, eriyen karların oluşturduğu muhteşem şelaleleri, yemyeşil doğayı süsleyen rengarenk Norveç evleri bir rüyadaymışsınız hissi veriyor.
Bu yolculuğu eşsiz kılan sadece trenin penceresinden baktığınızda gördüğünüz manzaralar değil. Tren çıkışa geçtikten bir süre sonra kısa bir mola için Klossfossen adlı bir büyük şelalenin önünde duruyor. Fotoğraflamak için indiğinizde gürül gürül akan şelalenin sesini bastıracak yükseklikte harika bir müzik duyulmaya başlıyor. Ardından İskandinavya mitolojisinde önemli bir figür olan Huldra olarak adlandırılan bir kadın şelalenin hemen kıyısında ortaya çıkıyor ve Huldra müziğinin ritmiyle müthiş bir dansa başlıyor. İskandinav mitolojisinde göz kamaştırıcı güzellikte uzun sarı saçlı bir kadın olan Huldra, ormanda, bataklıkta ve dağlarda yaşarmış. Efsaneye göre Huldra, ormanın ruhu, ormanın hanımı olarak tanımlanıyor. Troll ailesinden olan bu hanımlar kuyrukludur ve uzun saçlarıyla uzun kuyruklarını saklamaya çalışırlarmış. Huldraların danslarıyla erkekleri baştan çıkardıkları ve onları büyülediklerine inanılır. Kendisine aşık olan erkeklerden evlenene kadar kuyruklarını saklarlarmış. Evlendikten sonra erkek kuyruğunu görünce ona kötü davranırsa Huldra çirkinleşir ve cadılaşırmış. İyi davranmaya devam ederlerse de iyi bir eş olurlarmış. Efsaneye uygun olarak önce şelalenin önünde, sonra ağaçların arasındaki kulübenin üstünde ve son olarak da ormanın kıyısında bir görünüp bir kaybolarak dansını tamamlayan Huldra, dansın sonunda ormanın içinde gözden kaybolur. Huldra'nın dansı tek kelimeyle büyüleyiciydi. Yaklaşık 10 dakika süren bu gösterinin ardından tren tırmanmaya devam etti. Yarım saatte ulaştığımız zirvedeki istasyon Bergen-Oslo hattının duraklarından biri. Buradan Bergen'e ya da Oslo'ya aktarma yapabiliyorsunuz. Biz aynı trenle tekrar Flam'a döndük. Dönerken zaman zaman gökkuşağı oluşturan aynı şelalenin önünde yine o muhteşem atmosferde Huldra dansının tekrarıyla bir kez daha kendimizden geçtik. Büyüyü bozmak istemezdim ama bu eşsiz tren yolculuğunda izlediğimiz o harika şova hayat veren Huldra dansı aslında Norveç Bale Okulu öğrencilerinin bir gösterisiydi. Doğa harikası olan bir şelaleyi sanatla harmanlayarak ortaya en az efsanenin kendisi kadar büyüleyici bir şov çıkarmışlar. Bir saatlik bir tren yolculuğu sonrasında küçücük bir kasabanın yılda 550 bin turisti nasıl çekebildiğini çok net bir şekilde anlamış olduk. Sadece bu deneyimi yaşamak için bile Norveç'e gidilebileceği kanaatindeyim. Ne dersiniz? Buna değmez mi?